Hoş geldiniz, Meclis Gündemi kanalındasınız. Bugün yine Meclis Karnesi serimizle karşınızdayız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip etmeye devam ediyoruz.
Evet, her zamanki gibi meclis tutanaklarını inceledik.
Bu bölümde Saadet Partisi Genel Başkanı ve Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'ın 14 Mayıs 2023 seçimlerinden sonraki Meclis Genel Kurulu konuşmalarına odaklanacağız. Yani bir nevi karnesini çıkaracağız.
Hı. Milletvekilinin konuşmalarına baktığımızda aslında pek çok başlık var ama özellikle ekonomi, yönetim, sosyal sorunlar ve dış politika gibi konularda yoğun eleştiriler ve tespitler görüyoruz.
Evet, oldukça net ifadeler kullanıyor. Mesela ekonomiyle başlarsak şu delinen emanet vurgusu dikkatimi çekti. Hem 2024 hem de 2025 bütçeleri için kullanmış bunu.
Aynen öyle, bütçe disiplininden uzaklaşıldığını, emanetin yani halkın vergisinin doğru kullanılmadığını iddia ediyor. Bunun nedenleri olarak da sık sık torba yasaları işaret ediyor.
Yani o her şeyin içine atıldığı yasalar.
Evet, bir de tabii dış borçlanma, varlık fonu, kur korumalı mevduat gibi konular bunların bütçe açıklarına yol açtığını söylüyor. İsraf konusuna da çok değiniyor. Hani şu meşhur itibardan tasarruf olmaz anlayışına sert çıkıyor.
Çarpıcı bir örnek vermişti sanırım faizle ilgili.
Evet. 2025 bütçesinde faize ayrılan payın ki bu 1,9 trilyon lira civarı, eğitime ayrılandan 1,45 trilyon ve tarıma ayrılandan 135 milyardan çok daha yüksek olduğunu söylüyor. Bu yüzden bütçeyi rant bütçesi, tüketim bütçesi, hatta zadegan bütçesi diye niteliyor.
Oldukça ağır ifadeler bunlar. Peki bu ekonomik tablonun, yani Arıkan'ın çizdiği tablonun sosyal hayata yansımaları konusunda neler söylüyor? Çünkü ekonomi sadece rakam değil, değil mi?
Kesinlikle. Zaten eleştirilerinin odağında hep bu var. Emeklilerin durumu mesela, 10 bin lira meselesi, kök maaş sorunu, TÜİK rakamlarına güvensizlik, bunlar sürekli gündeminde.
Gençler peki, onlarla ilgili vurguları var mıydı?
Olmaz mı? Genç işsizliği, mutsuzluk, burada TÜİK'in o %52'lik mutsuzluk oranına atıf yapıyor. Ev genci diye bir kavramdan bahsediyor. KYK yurtlarındaki sorunlar, Sayıştay raporları, hatta o asansör faciaları, bursların erimesi, hepsi var.
Hı hı.
Fahiş fiyat ve stokçuluğun kaynağını da doğrudan ekonomi yönetimine bağlıyor.
Aile yapısındaki bozulmayı bile, yani düşen doğurganlık, artan boşanmalar, bunları ekonomik zorluklara bağlıyor.
TOKİ ve kooperatif mağduriyetleri de vardı sanırım konuşmalarında.
Evet, TOKİ projelerindeki gecikmeler, bir de özellikle Kayseri'deki kooperatif mağduriyetleri, hatta bir mağdurun intihar notunu okumuştu kürsüden, çok etkileyiciydi. Vergi adaletsizliğine de değiniyor tabii. Dolaylı vergilerin yani KDV, ÖTV'nin yükünün çok ağır olduğunu, %60'ı geçtiğini söylüyor ve adil bir reform istiyor.
Ekonomiden yönetime geçelim biraz da. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine yönelik eleştirileri nasıl? Bir bağlantı kuruyor mu ekonomiyle?
Kuruyor, evet. Özellikle bütçe sürecinde bir iki başlılık olduğunu, yani hem Cumhurbaşkanlığının hem meclisin devrede olmasının süreci karmaşıklaştırdığını ve meclisin yetkisini azalttığını söylüyor. Meclis için noter makamı benzetmesini kullanıyor bu bağlamda.
Yasama süreciyle ilgili başka eleştirileri var mı şu torba yasalar dışında?
Var tabii, muhalefet önergelerinin sürekli reddedilmesini eleştiriyor. Bir de kanunların çok aceleye getirildiğini söylüyor. İşte kentsel dönüşüm, enerji kanunları gibi önemli düzenlemelerin yeterince tartışılmadan geçtiğini ifade ediyor. Hatta torba yasalara uyarlama değil yuvarlama kanunları diyor.
Peki hukukun üstünlüğü, o konuda neler söylüyor?
O konuda da endişeleri var. Türkiye'nin yönetişim göstergelerindeki yerine dikkat çekiyor. Faili meçhul cinayetler, siyaset, çete ilişkileri gibi konulara değiniyor. Gezi olaylarındaki orantısız güç kullanımını hatırlatıyor. Mülakatın kaldırılmaması, taşeron işçiliği sorunu, modern kölelik diyor buna. Bunlar hep gündeminde.
Konuşmalarında alıntılar da kullanıyor sanırım.
Evet, sık sık. Fuzuli'den selam verdim rüşvet değildir diyor almadılar sözünü kullanıyor mesela. Alev Alatlı'dan her yasal hak helal değildir alıntısını yapıyor. Tarihten Tarhuncu Ahmet Paşa örneğini veriyor bütçe disipliniyle ilgili. Erbakan Hoca'dan, Aliya İzzetbegoviç'ten alıntılar var.
Dış politikaya gelelim. Oradaki eleştirileri nasıl özetleyebiliriz?
Orada da temel eleştirisi tutarsızlık üzerine, istikrarsızlık ilkesi diye bir tabir kullanıyor hatta. İsrail-Filistin meselesi, Suriye, Mısır, BAE, Suudi Arabistan ile ilişkilerdeki gelgitleri örnek veriyor. Yani sözlerle eylemlerin uyuşmadığını söylüyor.
Gazze konusu özellikle önemli Saadet Partisi için. Orada ne diyor?
Evet, çok önemli. Türkiye'nin ekonomik bağımlılıkları ve bütçe açığı nedeniyle İsrail'e karşı etkili adımlar atamadığını savunuyor. Ticaretin geç durdurulmasını eleştiriyor. İsrailli pilotların Türkiye'de eğitildiği iddialarını gündeme getiriyor ve tabii kürsüde hayatını kaybeden milletvekilleri Hasan Bitmez'i ve onun o son sözlerini "Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız" ifadesini sık sık hatırlatıyor.
Başka öne çıkan dış politika veya toplumsal konu var mıydı?
Doğu Türkistan var. Oradaki zulmün soykırım olarak tanınması gerektiğini söylüyor ve meclisin sessizliğini eleştiriyor.
Akkuyu Nükleer Santrali'nin risklerine dikkat çekiyor, D8 ilkelerini hatırlatıyor, eğitimdeki yeni maarif modelinin yeterince tartışılmadığını söylüyor. Bir de yerel basının TürkSat'a dolarla kira ödemesi sorununu dile getiriyor. Yani özetlersek, Mahmut Arıkan'ın konuşmaları gerçekten iktidara yönelik çok yönlü sert bir eleştiri seti sunuyor. Ekonomi politikaları, yönetim anlayışı, dış politika tutumu hepsi mercek altında. Özellikle bütçe, sosyal adalet, emekliler, gençler, hukuk devleti ve dış politikada ilkelilik vurgusu çok net.
Evet, oldukça kapsamlı bir analiz oldu. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan'ın meclis performansını sizin için değerlendirdik. Meclis Gündemi kanalımızı takipte kalın, bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni analizlerden haberdar olasınız.
Bir sonraki bölümde hangi vekili inceleyelim, yorumlarda bize yazabilirsiniz.